Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir güne başlıyoruz ve Perşembe güncellemesiyle karşınızdayız. Bugün biraz rahatsız olduğum için görüntülü açamıyorum. Ve ilk açılışı da sizlerle paylaşmak istedim. Bakalım neler geldi. YouTube'dan gördüklerim kadarıyla Gareth Bale eklenmiş. Bakalım Gareth Bale için oyuna para yatırmaya değer mi? Martin Odegaard Arsenal ortaklık kampanyası. Evet. Üçlü bir set. Gareth Bale, Shevchenko ve Andy Cole. Evet. Yani <clears throat> bunların son ana böyle gelmesi de biraz tuhafıma gitmiyor değil. Mesela bundan önce Ronaldinho paketi, işte yani Ronaldo paketi, defans paketleri, orta saha, yani sanki Konami son voleleri vurmak istiyor oyuncular arasında. Yani son voleyi vurayım. Bakalım yani 2026'da neler gelecek? Muhtemelen bunlardan daha iyi oyuncular gelecek gibi geliyor. Çünkü bunları böyle veriyor. Yani şimdi yani seviyeler yükselecek gibime geliyor. O yüzden işte Konami yılın son, yani oyunun güncellemesinin son zamanlarında kaliteli oyuncular, 107 seviye oyuncular getirdi ve çok da hani 150 katlık açılımlarda getirdi bunu. Genelde 107-108 seviye oyuncular 250'lik, 300'lük paketlerde geliyordu. Dediğim gibi tamamen para tuzağı. İnsanların Gareth Bale için para yatırması istiyorlar. Bakalım neler varmış görevlerde. Evet. Yani sizler ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yani bilmiyorum. Bakalım. Gareth Bale. Şimdi Gareth Bale'in şeyine de bakalım. Martin Odegaard eklendi. Sözleşme kim var ya? Ha, Drogba.
Ya Drogba'mız var. Bir <laughs> Drogba'yı açalım bakalım. İkinci Drogba'yı mı verecek? Evet, Drogba açılışını da yapalım bakalım. Vermedi. Ya ben bu İsa siliyorum siliyorum, bana İshak verip duruyor. İsa siliyorum, İshak verip duruyor. Neyse, hiç olmazsa oradan da seçmeli sözleşme güncel ya konuşamıyorum da rahatsızlıktan. Neyse, evet. Bakalım paketlerde bir şey var mı? Yeni bir teknik direktör yok. Hala Okan Buruk var. Bu var, evet. Geçelim. Evet. Gareth Bale, Gareth Bale'in özelliklerine bakalım bakalım. Gareth Bale'i almaya değer mi? Top kontrolü, top sürmesi falan iyi. Hızı çok iyi bence. Hızı yani fiziksel teması da iyi. Bakalım becerilerinde ne var, oyuncu beceri. Makas çalım, ölü yaprak vuruş, dalan şut, uzun mesafe şut çekme, akrobatik bitiriş, gelişine şut, canla başla bitiriş, yerine orta, süper yedek. Evet, süper yedek. Yani ne diyorsunuz? Yani Gareth Bale'e girelim mi? Ronaldo'yu aldık. Gareth Bale'i de alalım mı? Andriy Shevchenko. Andriy Shevchenko hızlı, hızlanması iyi. Yani bitiriciliği nerede bitiriciliği? Ofansif bitiricilik 79, ofansif farkındalık 79. 81. Evet. Niye çıktık ya? Evet, bakalım. Bunda da evet özellik becerilerine bakalım. Makas çalım, taban kontrolü, kafa, diş plase, canlı bitiriş, gelişine şut, akrobatik bitiriş, uzun mesafe, yükselen şut, uzak mesafe, plase, kafa, taban kontrolü. Yani evet, yani elimizde yeteri kadar forvet de var. Zaten direkt forvet şeyi var vermiş. Burada da Andy Cole vermiş. Bakalım Andy Cole kafa, aşırtma şut, yükselen şut, akrobatik bitiş, topuk hareketi, gelişine şut, tek pas, dış presi, hava üstü mücadele. Bunları daha önce vermişti zaten. Şimdi dediğim gibi yani Konami tamamen 2026'ya geçmeden önce son volelerini vurmaya çalışıyor. Yani paket açılımına değer mi? Bilmiyorum. Bakalım burada var mı? Burada neler gelmiş?
Postta bir şey var mı? Bakalım. Postta kimler gelmiş? İşte bu eski verdiği oyunculardan tekrar bir karma yapıp yine vermiş bize. Bakalım yani Erling Haaland, Lamine Yamal, Nuno Mendes, Declan Rice, Eşref Hakimi, Lautaro Martinez, Rafinha. Evet, bunları zaten işte tekrar tekrar önümüze koyuyor ki yani insanlar bunları alsın. 2026'ya muhtemelen yani çok yani oyuncu istatistiklerinde, oyuncu verilerinde ya bir farkındalık yapacaklar. Çünkü bize bunu böyle veriyor. Yani tamamen para tuzağı diyelim ya. Bir tane bir onluk paket deneyelim bakalım Gareth Bale. Belki de verir yani. Elimizde olmadığı için bu üç oyuncu da elimde yok. Ben bir deneyeceğim şansımı bakalım. Şöyle bir Gareth Bale'e bir de bize bir göz kırpsın bakalım. 3, hadi bir tane daha versen yeterli bize. Evet. Deneyelim bakalım. Gareth Bale gelecek mi? Evet, bakalım. Gelmedi. Renkli kart belki dönebilir. Yeşil yanıyor içerisi. Bir fake atmış olabilir bize. Konami. Bakalım. Fake de yok. Kulusevski. Kulusevski. Bir renkli kart geldi. Bakalım. Evet. Seçim görünümü. R3 serbest bırak. Serbest bıraktık. Devam diyelim. Bir ana sayfadan gelelim. Ana sayfadan bir girelim bakalım. Belki ana sayfadan 3. Ben genelde 5 yapıyorum. 2, 3, 4, 5. Bakalım. Bakalım bu sefer verecek mi bize Gareth Bale'i? Ah, dönmedi ya. Tam böyle güzel bir renk geliyordu ama olmadı. Evet. İki top açılımı yaptık. İkisinde de vermedi. Yine İngiltere Ligi'nden Alisson Becker verdi. Bu da renk. Ya renkli kart bile değil Alisson Becker. Gereksiz bunların hepsini gönderebiliriz. Gönderdik.
Ve son top açılımını yapacağız. Bakalım. Shevchenko'ya bir girip çıkalım. Şöyle yapalım. Gareth Bale'e bir daha girip çıkalım. Şöyle bir gezelim. 1, 2, 3. Bir de 3 yapalım. 1, 2, 3, 4, 5. Bakalım. Bakalım bu sefer verecek mi? Evet, verdi. Verdi, bakalım kim geliyor? Gareth Bale mi geliyor? Vallahi bu bence Gareth Bale gelişi gibi. Ah, Andy Cole geldi. Andy Cole geldi. Gareth Bale'i vermedi. Evet, Andy Cole geldi. Şansımızı deneyelim dedik. Yani Gareth Bale gelseydi daha iyi olacaktı. Andy Cole geldi. En istemediğimiz oyuncu geldi yani. Devam diyelim. Bir tane de tekli açalım bakalım. Ya da bir saniye. Tekli açmaktansa 309 şeyimiz var. Bakalım. Bir de indirim getirmişler. Yani 890. Belki bunu alırsak <laughs> para yatırdığımız için belki Gareth Bale'i verir mi acaba? Arkadaşlar ben böyle değmez diyorum. Yani şimdi ben yayın yaptığım için açmak zorunda kalıyorum. Yani eğer elinizde o ayarda oyuncu varsa gerçekten değmez. Şimdi ne kadar oldu? 1200. Evet, şimdi onu da almamızın bir anlamı yok. Evet, geçelim. Şimdi bir tane tekli açalım bakalım. Üçlü yaptık. Bakalım tekli de mümkün değil de. Yani mümkünatı yok tekli de versin mi?
Evet. İçeride 119 top var ve şöyle bir de böyle deneyelim. Hadi bakalım Gareth Bale geliyor mu? Gareth Bale geliyor mu? Evet bakalım. Belki de siyah top verir. Ah, vermedi. Dönebilir. İçi yeşil yanıyor. İçi yeşil yanıyor, dönebilir. Evet. Aa, dönmedi. İtalya Ligi'nden Lukaku geldi. Lukaku'nun renkli kartı. Geçtik. Devam. Evet arkadaşlar, bize vermedi. 280 kaldı. Bir de iki kere daha deneyelim. Yani şansımızı bu şekilde bitirelim. Yani Gareth Bale gelseydi iyi olurdu. Bakalım. Döner mi? Dönmedi. Dönmedi. Sanki böyle dönecek gibi geldi ama dönmedi. Evet. Moro. Luka Moro. Raul Moro. Atla. Devam et. Evet, son hakkımızı da böyle kullanalım. Evet, vermedi. Evet arkadaşlar, dediğim gibi yani elindeki son kozları kullanıyor Konami. Tuzağa düşmeyin bence. Yani bekleyin, 2026'da daha yenilikler gelebilir. Daha yüksek seviyeli oyuncular gelebilir. İşte Konami son şeyini vurmaya çalıştı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup yayınımı beğenirseniz çok minnettar olurum size. Hepiniz Allah'a emanet.